Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Bir yeni video ile daha sizlerleyim. İlk ön sahnedeki aydınlatma ve çekinceme metinlerini okumuş ve kabul etmiş ve kanalımızın hakkında kısmında yazan aydınlatma ve çekinceme metinlerini okumuş ve kabul etmiş varsaydığım için videomuza geçiyorum. Arkadaşlar, Borsa İstanbul'daki yöne bakacağız. Ondan sonrasında videomuzda Asels, Bimaş ve Tüpraş'la devam edeceğiz. Borsamız bugün %0.80 eksiyle kapattı. <clears throat> Biliyorsunuz daha demin kripto para analizleri paylaştım sizlerle. Şöyle baktığımızda tam bir trend desteğimizin destek bazlı görebileceğimiz bir noktada kapattı. Sizlere hani dün de söylemiştim bu bölgelere yakın kapatırız diye. Altına iğne atsa da bile gördüğünüz gibi destekten mükemmel çalışmıştı dün. Şu anda gördüğünüz üzere zaten tam bir destek, aslında biraz da altında kapatmıştı diyebiliriz. Şöyle baktığımızda son saatlerde bir yukarı atma çabası, sonrasında son 2 saatte bir aşağı yönlü hareketler görmüşüz. Yani tabii ki de bu bir sorun mu? Çok da bir sorun olarak teşkil edeceğini sanmıyorum. Yarınki açılışla beraber 1444 puan civarlarında açılış yapar diye tahmin ediyorum. Tahminim bu yönde. Yani maksimum yarın da 1447-1450 bantlarına, yani şu bölgeye çıkar diye düşünüyorum. Sonrasında tabii ki de gelebilecek karara bağlı olarak yani yarın akşam özellikle 15 ve 16, yani bugün ve yarınki gerçekleşecek toplantının sonucuna bağlı olarak bir yön alabilir diye düşünüyorum açıkçası. Powell'ın konuşması saat kaçtaydı tam hatırlamıyorum. Ona da bakalım hep beraber. Borsa İstanbul'daki yönümüzü daha tam belli değil. Şu anda bu trendin kırılmaması önemli. Neden diye soracak olursanız tabii ki de bu trend sizlere bahsettiğim 1430 1330 puanlardan gelen bir yükselen trend, kısa vadeli yükselen trendimiz. Uzun vadeli gelen bir yükselen trendimiz daha var. O da şu anda 1349 civarlarından, 1350 civarlarından geçiyor. Hatta şunu günlüğe alalım tekrardan. Bu da ortalama nereden geçiyor arkadaşlar? Ona da bakalım hep beraber. Şu anda güncel olarak 1350 puanlardan geçiyor. Buralardan desteklenebileceğini düşünüyorum ben Borsa İstanbul'un. Evet, hızlıca Asels, Bimaş ve Tüpraş'la videomuza başlayalım. Arkadaşlar dünün benim için bugünün senedi tabii ki de Bimaş'tı. Bunun nedenini dün düşenini kırdığı için bugün favori kağıdım Bimaş'tı. Şimdi şöyle baktığımızda arkadaşlar Aselsan tarafı için güzel bir geri dönüş görmüşüz. Aşağı yönlü atmış kendisini. Destekleneceği bölgeler 14.87'lerden, şöyle baktığımızda 14.87, 14.90 civarlarından, bir alttaki bandımızda 14.78'lerden, 76'lardan desteklenebileceğini söyleyebilirim.
15.22 ara diren desteğimiz mevcut. Tabii ki de düşüşlerde buralara doğru bir düşüş görebiliriz. Şunu da bir rengini değiştirelim o esnada. Yeşil yapalım görünsün. Bu da bir düşen trendimiz. Yani bir Aselsan'ın çok sağlam fiyatlanabilmesi için arkadaşlar, özellikle şu turuncu bandın üzerine atması, hatta şu yeşil bandımızın üzerine yani 18.93'ün üzerinde güzel bir gün kapatmasıyla beraber çok güzel fiyatlara ulaşabilir Aselsan. Uzun vade yatırımcıları için kendimce, yani kendim de bir uzun vade yatırımcısı sayılır mıyım? Çok aslında sayılmam. Ben kısa vade yatırımcısıyım daha çok. Ancak kendime temettü emeklisi yapmak için aldığım kağıtlarım da mevcut. Yani şöyle büyük resimden baktığımızda tabii ki de bu fiyatlar çok ucuz geliyor tabii ki de. Şöyle baktığımızda hani 24-25 liralık fiyatlanmalar, hatta gelecekte 100 liralık bir kağıt olma ihtimali muhtemel. Ama tabii ki de bu olur mu %100? Tabii ki de olacağını sanmıyorum ama yani %100 diye hiçbir şey yoktur. Ertesi gün örnek veriyorum Aselsan batar ya, bu çok düşük bir ihtimal ama hani oldu ki battı, ister istemez tabii ki de bu kağıt yok olacak. Ya onun gibi örnek vermek gerekirse bunu sadece söyledim. Gelecek vadeden bir kağıt mı? Evet, gelecek vadeden bir kağıt. Gelecekte iyi fiyatlara ulaşabileceğini düşündüğüm bir kağıt. Uzun vade yatırımcıları için yani her seviyeden toparlanabilir. Ama özellikle bu bölgelerin üzerinde, yani 18.60'ların 18, özellikle 19 lira diyelim biz buna. Düz 19 liranın üzerinde gün kapattıktan sonrasında çok güzel bir kağıt olacağını söyleyebilirim Aselsan'ın arkadaşlar. Hemen Aselsan'ın bir de dolar paritesiyle bakalım. Evet, nasıl bakıyorduk? Buradan bakıyoruz. Ya bir bu şeyi göremedim ben ya. Dolar paritesiyle görmeyi ayarlayamadım kendime. Önceden öğrenmiştim. Evet. Hala giremiyoruz. Heh, Aselsan, evet, böyle yazınca çıkıyormuş. Ben de niye çıkmıyor diye şey yapıyordum. Arkadaşlar şöyle baktığımızda Aselsan ne kadar ucuz bir kağıt olduğunu şöyle göstereceğim sizlere. Ben büyük resimden bakalım şuna hemen. Bir aylık bazda bakacağım.
Şu anda dolar paritesinde arkadaşlar yaklaşık 6 dolarları gören bir kağıt. Yani günümüz fiyatıyla 50 liralara kadar yükselen bir kağıt diyebiliriz. Şöyle bir Fibonacci çektiğimizde de şöyle gördüğünüz üzere bizim konsolidasyon dediğimiz bölgede, yani özellikle bu konsolidasyon dolar paritesiyle kendisini konsolide ettiği bölgede şu an kendisini git gelini yapıyor açıkçası şöyle baktığımızda. Yani neredeyse destek seviyesine de yakın bölgede. Burada bir konsolide olduktan sonra özellikle 2,5 yani 2.37 doların üzerindeki gün kapatmalarıyla beraber ilk hedefi 3 dolara kadar çıkacaktır arkadaşlar. Dolar paritesiyle baktığımızda Aselsan şu anda hani güncel dolar kuruyla da çarptığımızda 6.07 dolarlara kadar çıkmış. Hemen hesap makinesini açalım şuradan. Uzun vade yatırımcılar için söylüyorum bunu. 6.07 çarpı 8.65 dediğimizde şu an 52 liralık, 52,5 liralık bir kağıttır diyebilirim ben Aselsan için. Hemen BİMAŞ'la devam edelim arkadaşlar. Evet, BİMAŞ bugün benim favori kağıdımdı. Neden diye favori kağıdımdı diye soracaklar elbet olacaktır. Aylık bazda bakmıyoruz, hemen şunu günlük baza geri çekelim. Sonrasında büyük resmimize bakacağız. Günlük bazda arkadaşlar düşenini kırdı. Bakın bugün özellikle güzel olmasının nedeni şuydu arkadaşlar. Günü eksi bile kapatsa şöyle baktığınızda desteğimizden alanlar bile şu bugün kağıt başında 1 liraya yakın bir kar etti destek bandından alan arkadaşlar. Bugün teyidini de aldık. Bu teyidi almamız olumlu. Teyidi aldıktan sonrasında bakın iğnemiz geldi. Geri yukarı kalktı. Teyidimizi aldığımız için artık hani buradan itibaren şöyle baktığımızda şu mumdan itibaren, buradaki mumdan itibaren bir yükseliş bekliyorum ben BİMAŞ tarafı için. Tabii ki de hani endeksin benim beklediğim haberin çıkmasından sonrasında, yani <coughs> çıkacak haberden sonra yönünü daha net belli edecektir diye düşünüyorum. Ondan sonrasında şöyle baktığımızda RSI tarafımızda negatif bir durum mevcut değil açıkçası. Şöyle baktığımızda bir tık RSI'miz kolunu aşağı yönlü kıvırmış. Bu biraz daha kobra başı da olabilir arkadaşlar. Yani şöyle baktığımızda teyidini de aldığımız için yarından itibaren güzel bir destek bandı olarak şurayı söyleyebiliriz. 62.80'leri 62.80'lere iğne gelebilir BİMAŞ tarafı için. BİMAŞ'ın dolar paritesine bakalım. BİMAŞ dolar paritesinde 7,5 dolarlarda şu anda arkadaşlar. Dolar olarak baktığımızda BİMAŞ'a sizlere şöyle bakayım 10.85, yani bu kağıt şu anda 865 sent, 80 konuşamadım, 86,5 liralık bir kağıt. Şöyle baktığımızda nerede?
Yani 12.60'lık bölgelere de çıkmış. Dolar paritesinde uzun vade yatırımcılar için 12.60 çarpı 8.65 dediğimizde bu kağıt 100 liranın üzerinde bir kağıt şu anda. Tabii ki de böyle baktığımızda bir aylık bazda bakalım biz buna. Büyük resmine bakalım. Aylık bazda bizleri neler bekliyor tabii ki de bu da çok önemli bir detay. Yani konsolide evresinde olduğunu pek sanmıyorum ama nerelerde toplanabilir arkadaşlar? Şöyle baktığımızda BİMAŞ'ın özellikle şu bölgeye düşmesiyle dolar paritesinde zaten çok fazla incelemediğimiz için buraya bunu çizebilirim. Yani buralara çok aşırı düşeceği de pek meçhul ama düşerse özellikle 3.60-5.30 dolarlar arasında toparlanabilecek bir kağıt mı diye göz atılabilir açıkçası. 5.30-3.60 dolar paritelerine düştüğünde toparlanabilir güzel bir kağıt. Ama özellikle şu bölgede de toplanmaya uygun bir kağıttır diye düşünüyorum açıkçası. Şöyle bunun rengini iç bölgesini farklı çizelim. Burası da güzel bir destek direnç görevi görüyor. Özellikle tabii ki de kendimizi 8 doların 8.05 doların üzerinde gün kapatmamızla ilk hedefimiz 9.30-9.60 bandı aralığına olacaktır diye düşünüyorum. Aylık bazda baktığımızda arkadaşlar bir doji mi gelecek diyebiliriz. Hani azıcık daha yukarı olsaydı güzel bir doji de olabilirdi ama hani kararsız bir piyasada. Tabii ki de buradan bir düşüş daha görebiliriz. Destekleneceği bant 6.70'ler. 6.70'lerin kırılmasıyla tabii ki de destekleneceğimiz bölge 5.25 dolarlarda olacaktır BİMAŞ için. Tüpraş'a bakalım arkadaşlar. Tüpraş'ın aylık bazda baktığımızda düşenlerini hala kıramadığını görüyoruz zaten günlük bazda. Onu ayrı bir inceleyeceğiz tabii ki de. Yani gördüğünüz üzere bakın burada da desteğimiz mükemmel bir şekilde çalışmış da diyebiliriz. Yani nereden baksanız yani tabii ki de desteğimize yakın düşmese bile desteğimize yakın bölgelere yani 102.10 sentlere kadar bir geri çekilme. Yani BİMAŞ Tüpraş'ın da güzel fiyatlara ulaşabilmesi için arkadaşlar özellikle 114 yani 113.90 doların üzerinde güzel bir gün kapatması lazım ki istediğimiz bölgelere bir geri çekilme sağlayabilsin. Tabii ki de aylık bazda baktığımızda neler bekliyor bizi? Aylık bazda büyük resmine bakalım diyeceğim ama bir sürü trendimiz olduğu için bakamıyoruz. Buradan nasıl kapatıyorduk? Şöyle. Çizimleri kaldırasım yok ama. Başka yerden bakabiliyor muyuz? Şuradan bakalım.
Şuradan bakalım arkadaşlar. Şöyle büyük resmine baktığımızda bir farklı bir şey, farklı bir senaryo göremiyoruz açıkçası. Yani olası bir büyük farklı bir senaryo yok. Haftalık bazda bir bakalım. Haftalık bazda bizleri neler bekliyor? Mı acaba dedirten bir obo olabilir arkadaşlar şurada. Çok net belli olmasa bile bir omuz baş omuz formasyonu görebiliriz. Şöyle baktığımızda. Ama hani burada güzel destek olarak burayı seçeceğiz arkadaşlar. Yok ya, çok da aşırı bir yok arkadaşlar. Yani şöyle olabilir. Olursa ihtimaller içerisinde. Yani tabii ki de burada da şey yok. Yani çok aşırı korkulacak bir sorun yok Tüpraş tarafı için. Tüpraş ucuz bir kağıt mı? Onu da inceleyelim arkadaşlar. Dolar paritesine baktığımızda Tüpraş'a şöyle baktığımızda aşırı ucuz bir kağıt da diyemeyiz arkadaşlar. 150 dolarlara kadar çıkma ihtimali var kağıdımızın şu anlık hani kısa uzun vade yatırımcılar için. Şöyle baktığımızda özellikle şurada takılacağını düşünüyorum. 139 dolarlarda. 139 dolarda şu an günümüz parasıyla ne kadar yapıyor? Yani gene de az yapmıyor diye düşünüyorum. Bir dakika, şu an zaten bence bu fiyatlarda değil ama 8.65 ile bir çarpalım. Arkadaşlar 1200 lira yapıyor. Hayır, burada bir sıkıntı var. Bir saniye. Evet. Evet, düzeltiyoruz arkadaşlar. 37 dolarlık bir hedefimiz var maksimum yukarı yönlü olarak baktığımızda. Tabii ki de öncesinde dolar paritesinde çok fazla direnci mevcut arkadaşlar. Haftalık bazda yani direkt sonuca odaklı bakalım diye. 37.4 dolarda şu an günümüz kuruyla 8.65 ile çarptığımızda 323.50 kuruş. Yani şu an nereden baksanız borsadaki kağıtlarımızın çoğu ucuz arkadaşlar. Uzun zamandır borsayla ilgilenen bir abiyle tanıştım. O abimiz de bazı kağıtlar söyledi bana. O kağıtların da ucuz olduğunu söyledi. Şöyle haftalık bazda baktığımızda bu düşen de çok önemli. Dolar paritesinde kendisini patlatması için özellikle 14.2 doların üzerinde bir gün kapatması lazım. Kısa uzun vade düşünen arkadaşlar haftalık bazda bakıyoruz buna. Yani saatlikte 4 pardon günlük bazda baktık. Günlük bazda nerelerdeyiz diye inceledik. Özellikle bu düşenin kırılmasıyla beraber güzel hareketler görebiliriz Tüpraş'ta. Yani bu da 14.2 dolar. Orası da bizim bir direncimiz zaten biliyorsunuz ki. Ama şu an bu kağıt ucuz mu diye bakarsak genel bazda baktığımızda bana göre ucuz bir kağıt arkadaşlar. Tam bir konsolide bölgede diye düşünüyorum açıkçası. Hatta konsolide bölgemizin bile altında diyebiliriz. Konsolide bölgemiz burası arkadaşlar. Şu bölge ve şu an bu kağıdımız bu bölgenin altında, yani 13.80 doların bile altında. Konsolide evresinde yani bu bölgelerde bile toparlanabilecek bir kağıt diye düşünüyorum. Yani maksimum nerelerde toparlanır? Yarı yarıya eridiği zaman, yani 6.4 dolarlarda 7 dolarlarda toparlanabilir bir kağıt gibi duruyor açıkçası Tüpraş için. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olup videolara beğeni atmayı unutmayınız. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bu kanalda izlediğiniz videolar eğitim amaçlıdır. Hiçbiri yatırım tavsiyesi barındırmamaktadır. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.